Arkadaşlar, herkese merhaba. Sayın seyirciler de sakalım güzel miymiş? Yok, sakalım yok zaten. Arkadaşlarım, arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, canıcığım, canıcığım. Bu arada Kıvanç Akgül'ü çok seviyoruz. Aboneymiş bize, abone. Ona çok teşekkür ederiz. Vallahi bugün neyi araştıracağımızı söylüyorum. Zaten bizim adımız Slenderman'ler. Şu anda kardeşimleyiz ama kardeşim video yapıyor. Slenderman'ler. Slenderman'i bugün bizim evde bugün Slenderman'i bizim evimizde arayacağız. Az sonra.
Ege aç.
Az sonra. Yukarı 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 yukarı. Merhaba sevgili arkadaşlar. Slenderman'ı aramaya devam ediyoruz. Az sonra. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar.
Korktum bir titridim Ege.
Arkadaşlar.
Abi.
Tuvalette bir şey var.
Kim var?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Koş yukarı.